Kaydımı aldım. Değerli arkadaşlar, bir de bizim gayri safi milli hasıla hesaplarken dikkat edilecek hususları gördükten sonra bilmemiz gereken bir kavram daha var. Bir kavram daha var. Şimdi bakın hatırlayın. Biz ne diyorduk? Yatay eksen X malı, dikey eksen Y malı olmak üzere. Bu bizim üretim imkanları eğrimiz değil miydi? Doğru mudur? Üretim imkanları eğrisi neydi? Bir toplumun mevcut kaynakları ile üretebileceği maksimum mal bileşimini gösteren noktaların geometrik yerine üretim imkanları eğrisi diyorduk. Bu nedenle üretim imkanları eğrisi üzerindeki her nokta için ise ne diyorduk? Tam istihdam diyorduk. Hadi bir toplum tam istihdam düzeyinde, tam istihdam düzeyindeki üretimin parasal değerini, tam istihdam üzerindeki üretimin parasal değerini biz bundan sonra ne diyeceğiz arkadaşlar? Potansiyel gayri safi milli hasıla diyeceğiz. Neymiş potansiyel gayri safi milli hasıla? Tam istihdam düzeyindeki üretimin parasal değeri. Ve yine dur. Değerli arkadaşlar, ben şimdi size şunu soruyorum. Şunu soruyorum. Ekonominin mevcut üretimi, üretim imkanları eğrisinin içinde olabilir mi? Olabilir mi? Olamaz mı? Olabilir değil mi? Ekonominin mevcut üretimi, üretim imkanları eğrisinin üzerindeki bir noktada olamaz mı? Olabilir. Ya da ekonominin mevcut üretimi, üretim imkanları eğrisinin dışındaki bir noktada olamaz mı? Olabilir. İşte ekonominin mevcut üretiminin parasal değerine ise fiili gayri safi milli hasıla denir. O halde fiili gayri safi milli hasıla gördüğünüz gibi üretim imkanları eğrisinin içinde, gördüğünüz gibi üretim imkanları eğrisinin üzerinde, gördüğünüz gibi üretim imkanları eğrisinin dışında olabilirmiş. O halde potansiyel gayri safi milli hasıla ne demekmiş? Tam istihdam düzeyinde gerçekleştirilen üretimin parasal değeri demekmiş. Değil mi? Fiili gayri safi milli hasıla ekonominin mevcut üretiminin parasal değeri demekmiş. Öyle değil mi? İşte burası önemli. Diyeceğiz ki eğer bir ekonomide potansiyel gayri safi milli hasıla ile fiili gayri safi milli hasıladaki fark sıfır ise o halde fiili üretim potansiyel üretime eşittir ve o noktaya ne denir arkadaşlar? Bu durumda ekonomi tam istihdam düzeyindedir. Eğer bir ekonomide potansiyel gayri safi milli hasıla ile fiili gayri safi milli hasıla arasındaki fark negatif ise, negatif. O halde fiili üretim potansiyel üretimin üstünde demektir. Yani fiili üretim potansiyel üretimden büyük demektir ve böyle bir durumda da üretim imkanları eğrisi sağa kaymış demektir. Peki üretim imkanları eğrisinin sağa kaymasına ne denirdi? Üretim imkanları eğrisinin sağa kaymasına ne denirdi? Ne denirdi ya? Evet. Aferin. İşte bu duruma ne denirdi arkadaşlar? Ekonomik büyüme denirdi. Şimdi dur. Dur, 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 dur. Hatırlayın. Bu şurada ne dedik? Fiili üretimin potansiyel üretimi aşmasına ekonomik büyüme dedik. Gerçekten de fiili üretim potansiyel üretimi aşarsa ne oluyormuş? Ekonomik büyüme oluyormuş. Ya da ne yapacağız şimdi? Bakın arkadaşlar ne oldu? Diyelim ki bir ekonomide potansiyel gayri safi milli hasıla ile bir ekonomide fiili gayri safi milli hasılasındaki fark pozitif ise bu durumda potansiyel üretim çok, fiili üretim az demektir. İşte ekonomi mevcut üretim faktörlerinin tamamını kullanamıyor demektir. Bu durumda potansiyel üretimle fiili üretim arasındaki bu farka gayri safi milli hasıla açığı denir. Dur. Hadi gayri safi milli hasıla açığı ne demekmiş? Ekonominin eksik istihdamda olduğu durum demekmiş. Eksik istihdamda olduğu durum demekmiş. Ve potansiyel üretimle fiili üretim arasındaki bu farka ise gayri safi milli hasıla açığı denilmiş. Arkadaşlar gayri safi milli hasıla açığı iki biçimde tanımlanır. Bir ülke için gayri safi milli hasıla açığı, bakın düzgün yazayım. Bir ülke için gayri safi milli hasıla açığı nasıl ifade edilmiş? Potansiyel üretimle fiili üretim arasındaki fark. Ama gayri safi milli hasıla açığı ülkelerin gayri safi milli hasılaları arasındaki farkı da ifade eder. Örneğin nedir? Örneğin arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Şöyle bir şey yapalım. Diyelim ki bir A ülkesi var. Bir de B ülkesi var. Yani iki ülkeyi bir karşılaştıralım. A ülkesinin gayri safi milli hasılası 400, B ülkesinin gayri safi milli hasılası 6000 birim olsun. İşte ülkelerin gayri safi milli hasılaları arasındaki bu fark, yani 5600'lük farka da gayri safi milli hasıla açığı denir. Hadi ülkeler arasındaki gayri safi milli hasılalık fark iki ülke arasındaki neyi gösterilmiş? Gayri safi milli hasıla açığını gösterilmiş. Burası da anlaşıldı mı arkadaşlar? Burası da anlaşıldı mı?
Peki soru. A ülkesi ve B ülkesinin gayri safi milli hasılaları verildi. A ülkesinin 400, B ülkesinin 6000 iken her iki ülke %10, %10 büyürse gayri safi milli hasıla açığı nasıl değişir? Gayri safi milli hasıla açığı nasıl değişir? Açığı nasıl değişir? Bir de bunu yapın bakalım. Evet. Evet. Peki her iki ülke ne kadar büyümüş? %10. Hadi açık ne kadar değişir? %10 büyürse artı 40 büyür, 440 mı olur? %10 büyürse artı 600 olur. 6600 mu olur? Aradaki fark ne olur arkadaşlar? 6600 eksi 440 eşittir. Ne olur arkadaşlar? 6160. Peki gayri safi milli hasıla açığı nasıl değişti? 6160 eksi 5600 kadar mı değişti? Yani ne kadar değişti arkadaşlar? 560 birim mi değişti? Doğru mudur? Ceren anlamadım. Bir daha sorsana. Aferin. 5600'ün %10'u kadar. Aferin. Onu söyleyecektim şimdi. Dikkat edersen bak. Aslında 600 eksi 40 burası arkadaşlar 560 değil mi? Bu fark her zaman gayri safi milli hasıla açığının büyüme oranı kadar artar. Büyüme oranı kadar artar. Aferin, aferin. Doğru. İşte bunu söyleyecektim şimdi. Sen erken davrandın. Doğru. Bu fark her zaman ne olurmuş arkadaşlar? İki ülkedeki gayri safi milli hasıla açığının büyüme oranı kadar artar. %20 deseydik 5600'ün %20'si olacak. Değil mi? Aferin. Şimdi arkadaşlar lütfen tahtaya bakın. Lütfen tahtaya bakın. Ben şimdi size bir şey soracağım. Sorum şu. Arkadaşlar tam istihdam düzeyinde yani potansiyel gayri safi milli hasıla düzeyinde devlet bütçe yapamaz mı? Yapamaz mı arkadaşlar? Tam istihdam düzeyinde yani potansiyel gayri safi milli hasıla düzeyinde devlet bütçesine ise biz bundan sonra ne diyeceğiz arkadaşlar? Yapısal bütçe. Neymiş yapısal bütçe? Potansiyel gayri safi milli hasıla düzeyinde oluşturulan devlet bütçesine yapısal bütçe denir. Tekrar ediyorum.
Tam istihdam düzeyinde, yani bir diğer ifadeyle potansiyel gayri safi milli hasıla düzeyinde oluşturulan devlet bütçesine yapısal bütçe denir. O halde potansiyel gayri safi milli hasıla düzeyinde kamu harcamaları vergilerden büyükse işte buna yapısal açık denir. Eğer kamu harcamaları vergilerden küçükse işte buna da yapısal fazla denir. O halde yapısal açık ya da yapısal fazla ne demekmiş? Tam istihdam düzeyinde bir diğer ifadeyle potansiyel gayri safi milli hasıla düzeyinde oluşturulan devlet bütçesinde ortaya çıkan fazla ya da açığa yapısal açık ya da fazla denilmiş. Burası da anlaşıldı mı arkadaşlar? Burası da anlaşıldı mı? <clears throat> Okey. Şimdi arkadaşlar devam edelim. Devam edelim. Şimdi biz bakın makro iktisatta ilk önce ne yaptık arkadaşlar? Makro iktisatta ekonomik performansın ölçülmesi olarak tanımladık. Ekonomik performansın ölçülmesi de bir. İlk önce neyi gördük arkadaşlar? Büyüme oranını gördük. Ve büyüme oranını ne yaptık? Bitirdik. Peki şimdi neyi göreceğiz arkadaşlar? Şimdi de enflasyon oranını göreceğiz. Şimdi ne yapıyoruz? Başlığımız ne arkadaşlar? Başlığımız 2 diyoruz. 2 şuraya yapayım. 2. Enflasyon oranı. Peki enflasyon oranı derken de ilk önce enflasyon nedir? Onu bir tanımlamam lazım. Enflasyon nedir? Onu tanımlamam lazım. Şimdi nasıl tanımlarım? Arkadaşlar soru şu. Her gün astronot kıyafetinin fiyatı artarsa bunu hisseder misiniz? Ya da sizi ilgilendirir mi? Her gün astronot kıyafetinin fiyatı sizi ilgilendirmez. Ama her gün şampuanın fiyatı artarsa, dün başka fiyattı, bugün başka fiyat, yarın başka fiyat. Ya da her gün ekmeğin fiyatı artarsa bu sizi ilgilendirir mi? İşte bu. O halde biz enflasyonu nasıl tanımlayacağız? Enflasyon arkadaşlar bir, şöyle tanımlayacağız. Bir, diyeceğiz ki arkadaşlar fiyatlar genel düzeyinde, fiyatlar genel düzeyinde, fiyatlar genel düzeyinde sürekli ve hissedilebilir artışa enflasyon denir diyeceğiz. Bu bir. Geldik ikinci tanım. Arkadaşlar ben sürekli ve hissedilebilir bir artış diyorsam bunu hissedebilmem için benim tükettiğim mallar en çok tükettiğim mallar mı olacaktır? En az tükettiğim ya da hiç tüketmediğim mallardaki fiyat artışlarını hissedebilir miyim? Hissedemem. Bu nedenle nasıl tanımlayacağız? Diyeceğiz ki arkadaşlar 2, 2 diyeceğiz ki hane halkının En çok tükettiği mal sepetindeki malların fiyatlarının sürekli artmasına enflasyon denir diyeceğiz. Geldik üçüncü tanım. Üçü nasıl tanımlayacağız? Bakın şimdi arkadaşlar. Bu kalem para olsun. Kalem neymiş? Para. Bu telefonda ne olsun arkadaşlar? Bu telefonda mal. Kaç tane para var? Bir. Kaç tane mal var? Bir. Şimdi devlet para bastı. Devlet para bastı. Artık kaç tane kalem var? İki. Kaç tane mal var? Bir. Soruyorum. İktisadın dayandığı temel kanun netret, yani kıtlık kanunu değil midir? Hadi bakın, para hızlı arttı, mal bir. Artan paranın, yani bol olan paranın değeri ne olur? Düşer. Kıt olan malın değeri ne olur? Artar ki buna da enflasyon deriz. O halde enflasyonu nasıl tanımlarız? 3. Şöyle tanımlarız. Dolaşımdaki paranın dolaşımdaki mal miktarına göre sürekli artmasına enflasyon denir deriz. O halde enflasyonun üçüncü tanımını da yazalım. Neymiş enflasyon üçüncü tanımı arkadaşlar? Hemen yapalım. Diyelim ki arkadaşlar dolaşımdaki paranın dolaşımdaki mal miktarına göre sürekli sürekli artmasına enflasyon denir. O halde ne yaptık arkadaşlar? Enflasyonu tanımladık. Enflasyonu tanımladık da biz enflasyonu nasıl ölçeriz? Şimdi şöyle ölçeriz arkadaşlar. Biz enflasyon oranına pi dersek, bakın tıpkı yüzde formülü. Her yerde bakın büyümede, esneklikte yüzde formülü hep aynı formül kullanılır. Yani 2000, şöyle diyeyim, bu dönemin fiyatı, yani T dönemin fiyatı, hatta düzgün yazayım, özür. Şöyle diyelim arkadaşlar. Bu yılın T döneminin fiyatı eksi bir önceki dönemin fiyatları bölü bir önceki dönemin fiyatları çarpı 100 dersem yıllık yüzde enflasyon oranı buluruz. Örneğin arkadaşlar 2010 yılında fiyatlar 120, 2011 yılında ise fiyatlar 126 olsun. Enflasyon nasıl bulacağım? O halde Pi eşittir. Ne yapacağım? 126 eksi 120 bölü 120 çarpı 100. Hadi burada 6 bölü 120 çarpı 100. 6'ya böl 1, 6'ya böl 20. O halde bölersem yüzde kaç olacak? 5. Enflasyonu ne yapmış oldum? Bulmuş oldum. Burası anlaşıldı mı arkadaşlar? Anlaşıldı mı? Tamam. Şimdi arkadaşlar enflasyonla ilgili bazı kavramları açıklamak istiyoruz. Ama o kavramları bu akşam geçmek istemiyorum.